Merhabalar, bugün motosiklet kullanırken kaskın ne kadar önemli olduğunu anlatacağım sizlere. Motosiklet kullanılan her ülkede motosiklet kaskı takmak zorunludur. İyi icatlar boşuna üretilmiyor. Motosiklet kaskını niçin takmalıyız? Motosiklet kaskını önce beynimizi korumak için takmalıyız. Beynimiz için takmalıyız. Kendimiz için takmalıyız. Hayatta kalmak için takmalıyız. Motosiklet kaskı kaza anında bizi şu kapalı cephe altında kafamızı, kafatasımızı korumaktadır. Kafatasımızı koruması için motosiklet kaskı her zaman başımızda olması lazım. Örneğin motosikletimizi kullanırken, motorda giderken herhangi bir kaza anında yere düştüğümüzde, kaza yaptığımızda motosiklet kaskı başımızda olmadığı takdirde hayatta kalma riskimiz kaskımız başımızdayken yüzde doksan oluyor. Eğer ki motosiklet kaskını takmazsak eğer, o zaman bu risk çok çok daha düşük oluyor. Hayatta kalma riski daha az oluyor. Birçok arkadaşımız motosiklet kaskını takmıyor. Motosiklet kaskını takmamakla birlikte haliyle kaza yapıyor ve sonucu çok kötü oluyor. Aileleri, yakınları. Motosiklet kaskı çenemizi korur. Çene yapıları vardır genelde. Şurada. Motosikletimizde bizi kullanırken her kaza anında bizleri korumaktadır bu. Peki sadece kask takmakla iş kesinlikle bitmiyor. Motosiklet kaskımızı sadece kafamıza taktığımızda vücudumuzda kısa kollu, şort, terlik bunlar olduğunda da kendimizi korumalı hissetmiyoruz. Yani iş sadece kaskla bitmiyor arkadaşlar. Bununla birlikte eldivenimiz de önemlidir. Montumuz, aynı zamanda botumuz, motosiklet botumuz. Bunları takarken muhakkak motosiklet kullanıyorsak bunları kullanmamız gerekiyor. Yazın arkadaşlarımız özellikle de motosiklet kullanırken kask takmıyor. Yani kısacası dedikleri şu oluyor. Motosiklette ya yazın kask mı takılır? O kadar çok sıcak ki hava. Yazın kask mı takılır kardeşim diyorlar ya. Çok sıkıyor beni, boğuyor diyorlar. Veya saçım bozuluyor diyorlar. Ya arkadaşlar, hayatınız bu kadar ucuz değil. Öyle bir ucuz değil ki gerçekten yani. Bir kere kaskın her zaman üst tarafında şu gördüğünüz gibi zaten burada havalandırması vardır. İsteyen buradan açar. Tabii bu da her kaskta farklı şekildedir. Bu Alman marka kask Schuberth. Bu yüzden bunun bu şekilde. Hatta çenesinde de var. Buradan havalandırmaları yapabilirsiniz. Hatta kask takmadığınızda bu güneşli vizörler oluyor. Bu şekilde. Bunu muhakkak kullanabilirsiniz. Hem güneşten sizi korur. Yazın özellikle de motosiklet kullanıcıları kaskı kafasında olmadığında yüzüne sinek çarpabilir, arı çarpabilir. Herhangi bir kaza anında yere düştüğü an yüzünüz olduğu gibi asfalta yapışır. Yazın asfalt bildiğiniz gibi bayağı bir sıcak oluyor, ısınıyor. Isındığı için yüzünüz kaza yaptığınız an otomatik olarak asfalta yapışıyor. Haliyle bu sizin beyin kanaması geçirip o kaza anında hayatınızı bile kaybetmenize neden olabilir. Tabii ki Allah korusun, hiçbirimizin başınıza gelmesin. Mesela camia içerisinden de çok oluyor. X bir kişi diyelim, örnek vereyim. Mesela atıyorum kafadan bir lakap takalım. Al Pacino diyelim. Lakaplı birisi. Adamın altında altı yüz C C ya da bin C C motosiklet var. Bu adamlar sokakta her yerde şekil yapıyorlar. Aslında kafalarında kaskları yok, montları yok, botları yok, hiçbir şey yok. E kardeşim, siz niye kask takmıyorsunuz? Yarın öbür gün bir kaza yapsanız ne olacak? Bu, e, toplum arasında genelde daha kötüye tanınıyor. Motorcular arasında serseri deniliyor. Bizler aslında serseri değiliz. Bizleri serseri olarak tanıtan motosikletin üzerinde kullanıcılardır. Peki bunlar, e, sadece kask takmayanlar değil. Kask takmamakla birlikte trafiğin arasında tek teker şov yapanlar, stunt şovuna yönelenler. Bunları profesyonel şekilde yapanlar tabii ki çok güzeller, çok iyiler, profesyoneller. Fakat ekipmanları da var onların. Dikkatinizi çekerim. Bu işe yeni atılacak olan arkadaşlarımız trafikte bu stunt işlerini de yaparken muhakkak ekipmanlarını takmaları gerekiyor. Ve trafikte yapmamaları gerekiyor. Tabii ki trafikte yapan arkadaşlarımız da var. Yok değil. Ama ekipmanlarını taksınlar lütfen. En baş tacı ekipman, en önemlisi ise kaskımız. Kaskımız kafamızda o kadar çok önemi var ki. Bir kere bir tane daha örnek söyleyebilirim. Yüzümüzü felç, yüz felcinden koruyor. Bu kask kafamızda olmazsa eğer yüzümüze vuran o rüzgar, rüzgar, rüzgar yüzümüze çok sert çarpar. Motosiklette giderken farkında olmayız. Farkında olmadığımızla birlikte birden yüz felci geçiririz. Zaten belli bir hız sonrası suratımız böyle akıl almaz bir hal alıyor. Duramıyoruz. Gözlerimizden yaşlar bile geliyor yani. Gözümüzü açamıyoruz. Şahsen ben anlam veremiyorum kask takmadan nasıl kullanabiliyorlar. Hiçbir şekilde güvende değil. Ben bisiklete dahi kasksız binerken bisiklet kaskı takmadan güvende hissetmiyorum. Geri bırakıyorum. Çünkü bisiklet kaskını takmam gerekiyor. Aynı şekilde bu iki teker sporları aynı şekilde kask, ekipman, ekipman. Başlıca kask en önemlisi diyelim. Kask olmadan hiçbir şey Olmaz. Motosikletinizin üzerinizde kaskınızı alın. Özellikle de ben büyük firmalara sesleniyorum burada. Büyük firmalar aslında birazcık e, cüzi miktarda bir fiyatlarda ona göre bir düzenlemeler yapsalar veya çok güzel aşırı bir kampanyalar yapsalar belki alamayacak olanların herkes alma imkanına da sahip olabilirler. Alma imkanına sahip olunca herkes tabii haliyle kaskını da takar, montunu da giyer, motoruna da biner, eldivenini de takar, her türlü ekipmanını takabilir. Peki ya bizden çok küçük kardeşlerimiz ne olacak? on beş yaşlarında, on yedi yaşlarında. Kask takmıyorlar, ekipman takmıyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar. Üstelik motora üç dört kişi biniyorlar. Gerçekten yanlış duymadınız, üç dört kişi biniyorlar ve bunu trafikte yapıyorlar. Trafikte yaptıkları sürece bunlar da haliyle bizim gibi ekipman kullanıcı motorcuları bir nevi kötü tanıtmaya yol açıyor. Yani biz onlara sık sık dile getiriyoruz. Umarım bu videonun da bir yararı olur. Ve onlar da artık bir nevi de olsa kask takarlar. Tabii ki bu kaskı kafamıza geçirmek bizim on dakikamızı, bir saatimizi almıyor. Bu kaskı buradan açıyoruz. Emniyet kemerini. Kemerimizi açıyoruz. Buradan bu şekilde açıyoruz. Kafamıza takıyoruz. Kemerimizi bağlıyoruz. Bu bizim alsa alsa bir dakikamızı alacak. Peki ya eldiven? Eldiveni giymek de aynı şekilde. Bakın, pardon, yanlış eldiven. Şöyle diyelim. Bir saniyemizi bile almıyor. Hemen takabiliyoruz. Burada mont olabilir. Bunu bu şekilde açtığımızda takabiliriz bu şekilde. Mont tabii olduğunda daha şekilde korumalı oluyor. Motosiklet kullanırken yere düştüğümüzde, kaza yaptığımızda eldiven çıplak elle sürtmesi var asfalta. Bununla sürtmesi daha bir başka oluyor. Bu yüzden motosiklet kullanırken muhakkak ekipmanları takmalıyız. Peki ya camiada takmayanlar var. Bunlara ne demeliyiz? Biraz da onlardan bahsedelim. Mesela X bir bayan kişisi diyelim. Ee, kısacası şöyle anlatayım bizim tabirimizle. Çok kısa boyu oluyor. Üstelik, e, sık sık her şehir şehir gezip hep başkalarının yanlarında kalıyor. Ondan sonra da motora biniyor, oradan sağdan soldan buluyor. Etrafa hava atıyor. Aslında kaskı da emanet, eldiveni de emanet. Her şeyi emanet diyebiliriz yani. Peki bunlar bir de yarışıyorlar. Camiamızda yarışıyorlar. Peki sizler bizim nasıl temsil etmeyi düşünüyorsunuz? Daha sizin kendinize ait bir kaskınız, montunuz, bir ekipmanınız, hiçbir şeyiniz yok. Ama altınızda en kral makineler dönüyor. Merak ediyorum da Aslında bu kadar sponsorları, e, kısacası bu kadar, e, kendini aptal yerine konduracak firmaları veya firma sahipleri nereden buluyorlar? Aslında o kişiler, e, bu camiada barınmaması gerekiyor da ne yazık ki bizler de onlar, onlara inat de-, demeyelim de bir nevi rakipleşme diyelim. Kendi aramızda rakip belirliyoruz. Bunlar da bizim rakibimiz oluyor. Bir üst kademe, bir alt kademe kendileri zaten belirlemiştir. Şöyle de diyebilirim. Ee, örneğin size bir komik bir şey anlatacağım. Bir tane bayan arkadaşım, işte drag yarışçısı. Motosiklette yarışacak. Motosikleti emanet. Düşünebiliyor musunuz? Emanet bir motosiklet. Hadi sponsorla buldu diyelim. Örnek buldu diyelim. Peki bir insanın kaskı da mı emanet olur? Botu da mı emanet olur? Eldiveni de mi emanet olur? Peki bu botu da aynı şekilde yarışacağı pistten alıyor. Pistten almakla kalmıyor. Kaza yapıyor. Kaza yapmakla kalmıyor. Bir daha telefonlarına bile açmıyor. Peki ya buna ne dersiniz? Yani açıkçası bize bunlar, biz motorculara hiç hoş olmayan davranışlar. Hiç hoş, hoş olmamakla birlikte açıkçası gerçekten çok komik duruma düşüyorlar. Gerçekten yani. Yani şöyle diyeyim ya, bu kaskı alacak paranız yok mu ya? Gerçekten yok mu? O kadar sponsor buluyorsunuz. Bari kendinize birer kask aldırın. Eldiven aldırın. Mont alın. Bot alın. Bot alın ya. Bot bot almaya da mı paran yok? Bu kadar aç mısın be kardeşim? Kısacası motosiklet kullanılan her ülkede kask takmak yasal zorunluluk olduğu için her bizim ülkemizde de kask takmak zorunluluktur. Hatta şöyle bir şey de var. Artık motosiklet kullanırken arkanızdaki artçınız, aldığınız kişi gezginiz, o bile kask takmıyorsa, siz takıyorsanız gelecek olan ceza size de geliyor kask takmış olsanız bile. Böyle bir şey de var. Peki ya kaskın başka neleri var? Peki kaskla telefonda da konuşabiliriz. Tabii benim kaskım şu an Bluetooth'lu kask değil, yaptırtmadım. Ee, pek onları tercih etmiyorum açıkçası. Bu kaskımızın buralarında falan yerleştirme yerleri oluyor. Ona göre düğmeleri oluyor, tuşları oluyor. Basılıyor. Peki kaskımızın bir yönü, bir nevi en faydası da budur. Rüzgarlı havada şu camı kapattığımızda çok rahatlıkla kaskın altından telefonla da görüşme yapabiliriz. Tabii trafikte araç sürücülerinde de yayalara da her şeye dikkat etmek şartıyla. Birçok arkadaşımız hiç dikkat etmeden geçiyor. Bazı arkadaşlarımız trafikte. Tabii bunlar sadece bayan arkadaşlarımıza değil. Bayanlarda camiada hava atmak için binen de çok var. Örneğin bir gün bir tane bayan arkadaşımız, çok takdir ettiğimiz bir kişidir kendisi. S bin R'la ilgili Yorumlar yapıyor, resim bir şeyler yazıyor. Bir bakmışız diğer bayan hemen kıskançlık yapmış. Aa, ilk benim olması gerekiyor. Olur mu öyle şey? Ben kullanmam gerekiyor diyerek. Kask takmıyor, bir şey takmıyor. Binmiş öylece. Ver eline apaçilik diyor. Peki ne oluyor bu? Sonra apaçi deyince bizler tepki oluyoruz. Kusura bakmayın. Ama kaskınızı da ekipmanınızı da takmak zorundasınız. Kask ve ekipmanlarınızı, gerekli ekipmanlarınızı takmadığınız sürece bu hayatta kalamazsınız. Hayatta kalamadığınız gibi motosikletten alacağınız hiçbir zevki, hiçbir tadı, hiçbir tanıyacağınız insanı tanıyamamış olursunuz. Bunları tanıyamamakla birlikte zaten aileniz perişan olur. Kısacası motosiklet kaskının önemi, tekrar konumuza dönelim. Başımızın ağrısını önleyebilir. Çünkü hiç kafamıza kaskı takmadan gittiğimizde başımızın ağrısı akşam eve gittiğimizde öyle bir ağrır ki birden ağrır. Hatta migreni falan olan arkadaşlarımıza bunun daha fazla etki eder. Sinüzit falan yapar. Bu nedenle kaskımız başımızda olduğumuzda şu camı kapattığımızda kimi arkadaşımız buradan nefes alamıyorum, boğuluyorum diyor. Buradan nasıl nefes alamıyorsunuz arkadaşlar? Burada havalandırma var. Üstten havalandırma var. Şu an açık zaten. Bunları açtınız mı zaten o hızda giderken içini belli bir rüzgar havalandırma sarıyor sizi. Nefes almanız da kolaylaşıyor. Bu cam da buhur, buharlanmıyor. Nefesinizde buharlaşanlar da oluyor. Bunlar kesinlikle olmuyor. Eğer motosiklet kaskı takmazsanız bu yıl birçok arkadaşımızı kaybettik. Tabii başında kaskı olanları da kaybediyoruz. Kimileri de hatta diyor kaskı taksak da kaybediyor, kaskı takmasak da aynı şey oluyor. Kaskı taksak da ne fayda, takmasak da kaza yaptığımızda işleyeceğimiz hasar aynı oluyor. Ölecek olduktan sonra kaskla da ölürüz, kaskı olmadan da ölürüz diyorlar. Peki ya kask e, takarsanız belki hayatta kalma riskiniz daha yüksek olur. Bunu anlamanız gerekiyor. Tabii bunu anlamayan arkadaşlarımız illaki çok iyi bir kaza geçirmeden akılları başlarına gelmeyecektir. Örneğin ben de aynı şekilde bir gün uçuruma uçmuştum mesela motosikletle. Motosikletle uçuruma uçtuğumda kafamda kaskım vardı. Kemerim bağlıydı. Düştüğüm yer hiç, hiç, hiç bir şekilde iç açıcı değildi. Bildiğiniz kayalık, cam kırıntıları, böyle taş parçaları, öyle bir yere uçmuştum diyeyim.
Eğer kafamda o an kask olmasaydı şu an benim bu belki hayatta değildim ve kafatasım olduğu gibi paramparça. Çünkü gerçekten çok kötü düşüyoruz. Tabi sadece uçuruma uçmakla kalmıyor. Normal asfaltta da düşebiliriz. Örneğin bir kaldırıma kafamızı vurabiliriz. Herhangi bir, bir levhaya başımıza vurabiliriz. Bir direğe vurabiliriz. Direkt asfalta da düşebiliriz. Başımızdaki düştüğümüz şu derimiz olduğu gibi soyulur, yırtılır. O kaza anında hatta bir tane bir video vardı. Bir tane adam böyle kaskını takıyor, ekipmanını takıyor, biniyor. Giderken hiçbir şey olmuyor. Bir de kasksız videosu vardı. Aynı şekilde kasksız bindiğinde de her yer paramparça ve ölümün son noktasına geliyor. Eğer ölmek istemiyorsak, beynimizi seviyorsak lütfen kask takalım. Zaten beynini seven insanlar akıllarını kullanan insanlardır. Akıllı olan insanlar da her daim güvenli ekipmanlarını, gerekli ekipmanlarını, kaskını, her şeyini net anlamda kullanan kişilerdir. Tabii ki bazen e, kaskı takıyoruz, eldiveni takıyoruz, ceketimiz korumasız oluyor. Ama yine de bir ceket giymekte fayda var. Aslında motosiklet montunu giymeyi her zaman için yaz kış ideal anlamda bunu benimsememiz gerekiyor. Motora binerken biz motosiklete biniyoruz, iki teker üzerindeyiz. İki teker üzerinde demek her zaman için bir risk, tehlike demek. Bunu tehlikeli yapmamak için ekipmanlarımızı takalım, kendimizi koruyalım. Bu nedenle bugünlük bizden bu kadar. Motosikletimizi kullanırken kaskımız başımızda, aklımız başımızda olsun. İyi günler.